on iki yaşındaki bir çocuk Menzil Tarikatı'nın kaçak medresesinde, Kur'an kursunda, evinde, şehrinde intihar etmiş olarak bulundu. Ne olacak diyeceksiniz, bize ne diyeceksiniz gene. Bugün konuştuğumuzu bir saat sonra hatırlamayacaksınız. Kalbinizde bir cız bile etmeyecek. Haberin ulaşımına Menzil Tarikatı'na bağlı dernekler, kuruluşlar, bilmem neler anında engel koydular. Habere ulaşamazsınız dediler. Ulaşılmasını engelleyin dediler. Savcılıklar da anında izin verdiler. Vay be. Bir çocuk öldü Türkiye'de. Kendi kendini öldürdü. Baskıya dayanamadığı için. Öldürdü mü, öldü mü belli değil. Menzil Tarikatı kendi köyünü, kasabasını kurdu. Kimsenin umurunda değil. Orada şeyhimiz eğer bir gün Allah'ın emri gelirse şeyhimizin dışında bir şey kabul etmeyeceksiniz diyen insanlarla dolu. Zırhlı aracıyla geçerken aracına dokunmanın kutsal olduğuna inanan insanlarla dolu. Ve orada küçücük bir çocuk on iki yaşında intihar ediyor. Kimsenin umurunda değil. Kimsenin gözyaşı akmıyor. Herkes kendi cebine bakmış, ekonomisine bakıyor. Bana ne diyor? Bana ne dediğimiz için yarın öbür arkadaşlarınız da bize ne diyecekler? Bunu biliyorsunuz değil mi? Son sürat otobanda gittiğini sanan, lüks arabayla gittiğini sanan Türkler karşılarındaki duvarı göremiyorlarsa sonucun ne olacağını yakında göreceğiz. Acı ama gerçek.